Abi diyelim ki öğrendin. Bugün son günün. Ne yapardın?
O nereden çıktı ya?
Ya sen söyle işte ya, ne yapardın?
Bilmem. Ya telefonu birine verirdim herhalde.
O niye ya?
Çünkü herkesten özür dilerdim. Net. Öyle kim haklı kim haksız mevzusu ortadan kalkardı.
Başka?
Başka? Ya şöyle sağlam birkaç amfi alırdım. Hani böyle üstüne paket koyuyorsun ya böyle bastan puf tutu puf tutu puf paket böyle takla atıyor. O model. Ondan sonra bütün gün gitar çalardım.
Ha, sen gitar çalmayı biliyor musun?
Yo ama hep istemişimdir. Bir türlü kısmet olmadı.
Başka?
Başka? Bir de sevdiğim kadının gözlerine bakıp seni seviyorum ya derdim. Herhalde. Ya bunu mu duymak istiyordun?
Görmek de istiyorum. Hayat çok tuhaf usta. Çok kısa. Ertelememek lazım.
Arkadaşlar, Şebnem Gürsoy sayıklar gibi bile olsa konuşmuş. Rüyacığım.
Ya konuşmamıştır o, söylenmiştir ya. Şimdi 2 gün konuşmadı ya artık bir hafta susmaz.
Allah'ım şükürler olsun ya. Tabii canım yani ne olacaktı ki başka, sonunda evren çağrılarımızı duydu.
Şimdi hastaneye gidiyorum, sonra görüşürüz.
Ya ben de gelmek isterdim ama Rüya'yı alıp köpekleri gezdirmemiz gerekiyor. Kocaman öpün onu benim için.
Tamam, öperim.
Buyurun.
Müfit Arman.
Benim.
Kainat Gencer de burada mı?
Benim.
Bizimle emniyete kadar gelmek zorundasınız.
Konu neydi acaba?
Dün çok miktarda poğaça sipariş alıp yaptınız mı?
Evet.
Bir de ne alakası var bunun?
Emniyette gerekli açıklama yapılacak. Lütfen zorluk çıkarmadan buyurun.
Rüyacığım korkma tamam.
Tamam. Müfit, Kainat. Ne oluyor? Müfit. Müfit, ben hemen avukat yolluyorum.
Almila Can'a haber ver.
Alo Özgür, Can yanında mı? Tamam, Müftü abiyle Kainat'ı karakola götürdüler. Tamam, kapatıyorum. Sakın korkma tatlım, tamam mı? Müftü abiyle Kainat asla kötü bir şey yapmaz.
Tabii ki de yapmaz ama yine de korktum.
Korkma canım, korkma.
Amirim, merhaba.
Merhaba, gel otur. Yine mi sürüldün sen bu tarafa?
Yok yok, bu sefer sürgün yok. Ya bu poğaça hikayesinin durumu ne?
Hayırdır?
Amirim, ya Müfit abi de Kainat da o model insanlar değil. Ya sanki bir Çapanoğlu var bu işin içinde. Bir de senden duyayım istedim. Yani bu poğaça siparişi vereni bulmak lazım diyorsun, net.
Tabii. Şu anda elimizde seninkilerden başka kim var? Ama bir iki güne kadar bulur bizim çocuklar, merak etme.
Sağ ol amirim.
Sen de sağ ol.
Tamam sen merak etme, ben idare ederim seni. Tamam hadi tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Önder, sağ ol.
Almila, ya şu poğaçaları kim sipariş etti biliyor musun? Ya kim gelip aldı?
Bir dakika, bir dakika. Ben biliyorum. Yani kim sipariş verdi onu bilmiyorum tabii ki ama kim gelip aldı onu biliyorum yani.
Biliyormuş işte, hemen kurtulurlar değil mi Can?
Ya adamı bulmamız lazım.
Ya benim de yardım edebileceğim bir şey olursa lütfen.
Gerekirse söyleriz.
Durun durun. Çocuklar, bende hepsinin kaydı var. Yürüyün yürüyün. Hadi kalk. Hadi hadi hadi, hadi Ege'ciğim. Hadi hep birlikte. Hadi gelin şunları bulalım. Ben de var, hallettim ben o işi. Ben de bütün kayıtlar eksiksizdir çocuklar. İşte dünün kayıtları.
Budur abi.
Nasıl işe yarayacak değil mi? İyi ki 7/24 kayıttayım değil mi?
Yaramaz mı ya? Resmen kimlik tespiti be bu. Alo. Ha amirim, biz poğaçaları teslim alan kişinin teslim alma anındaki görüntülerine ulaştık. Tamam, hemen geliyoruz. İzafet çok teşekkürler.
Ay rica ederim, delirdiniz mi? Çok şükür.
Kardeşim bunu uçarak amirime teslim ediyorsun, tamam?
Merak etme sen.
Ben de bir yere daha uğrayıp geliyorum.
Tamam uçtum ben. Uçtum.
Bak arkadaşım, seni tanımam etmem. Yani günahını da almak istemem ama son dönemde biraz hayatın fazla polisiye gibi. Böyle lüks arabalardan otobüslere düşmeler, dayak yiyip mafyoz arabalardan atılmalar falan. Ya nedense kainatın olduğu mekanın önüne atıyorlar. Ya neyin mesajıysa artık. Neyse. Diyeceğim o ki, o kızın başına senin yüzünden bir şey gelirse aramız daha da kötü olur. Tamam?
Ben kainata bilerek zarar vermem. Geç tanıdım onu ama iyi tanıdım. Ha, beni seversin sevmezsin. Onu bilemem. Ama bu konuyla ilgili yardımım olacaksa seve seve.
İyi sen bilirsin. Ama biraz uzak dursan daha iyi olacak gibi.
İçime yerleşti artık. Uzak durabileceğimi sanmıyorum. Sen de bunu bil bence.